Solucan Baba artık sakinleş.
Bıraksana çocuğum beni. Bırak diyorum sana.
Solucan Baba sakin ol. Sen artık şuurunu yitirmişsin. Doğru düzgün düşünemiyorsun.
Aa, bırakın dedim size. Ben hala yaşıyorum. Ölmedim ki.
Babacığım biz seni artık mecburi yollardan öldü sayacağız. Bu dünyaya büyük bir tehditsin.
Hayır.
Solucan Baba her gün geçtikçe daha da delirmeye başladı.
Zombi baba, küçük zombi, üstünü kapatın hemen. Bırakın beni. Sizi savaştan kurtaran bendim.
Babacığım bizi affet. Buna mecburuz. Sen düşünemiyorsun artık.
Zombi baba, küçük zombi, kapatmayın. Ben hala yaşıyorum.
Kusura bakma Solucan Baba. Sen eskisi kadar düşünebilir durumda değilsin. O son savaştan sonra senin beynini aldılar. Niye inanmıyorsun bize?
Sizin beyinlerinizi almışlar. Büyük yanlış yapıyorsunuz. Aa! Size hakkımı helal etmiyorum.
Çok özür dilerim Solucan Baba. <laughs> Bizi affet. Bugün senin ölüm günün. <laughs>
Solucan Baba bir zamanlar bizim için savaştı ve bu uğurda öldü. Au! Başımız sağ olsun.
<laughs> Dev solucan babayı sonunda mektebe yolladılar. Şimdi sıra benim zamanıma geldi. O kadar küçük bir karıncayım ki göremiyorlar bile. Kraliçe karınca adına hepsini yok edeceğim. O da ne lan? O zombiler nereye gidiyor?
Zombi baba, küçük zombi, solucan baba, sizin de solucan olmanızı dilemişti ölmeden önce. Onun için hayatınız boyunca solucan olarak yaşayabilecek misiniz?
Solucan Baba'ya söz verdik. Bu vasiyetini yerine getireceğiz.
O zaman içeri geçin çocuklar. Makine sizi bekliyor.
Ana, canımız acımayacak değil mi?
Aynı sinek ısırığı gibi geçin içeriye.
Ana, solucan dönüşme makinesi. Kapattım.
Olduğunuz yerde kalın.
Ne oluyor? Aa, karıncalaşmaya başladım.
Ana, benim de her yerim kıpır kıpır olmaya başladı. Ana, sırtım kaşınıyor, kolum kaşınıyor, kafam.
Anne içeriye girdiler. O zombi baba ve küçük zombi yakalamak zorundayım. Şu solucanlar umarım beni görmez. Üç başlı köpek seni. Uy, solucana bak. O da ne dönüşme makinesi içinde.
Karıncayı sevdiğim.
Uzak dur benden, uzak dur.
Anne çıkarsanıza bizi. Solucan babanın istediğini yaptık.
Kardeşlerim, aramıza hoş geldiniz. Sizler artık bundan sonraki hayatınızı
Birer solucan olarak yaşayacaksınız.
Yuppi! Artık her yeri kazabiliriz.
Ana doğru diyorsun küçük zombi. O solucanları elimden kaçıramam. Kraliçe karınca beni affetmez.
Ne oluyor la? O da ne? <laughs>
Bayılın bakalım. <laughs>
hiçbir yeri göremiyorum.
Au, koku alma duyum çok zayıfladı.
Bıraksana bizi atom karınca seni.
Bırak diyoruz sana. Hey, bir yardım etsin.
Nereye gittiler görebilen var mı?
<laughs> Karıncaların vücut ağırlığından elli katını kaldırabileceğini bilmiyor muydunuz solucanlar?
Ne istiyorsun oğlum sen bizden? Biz sana ne yaptık?
Siz bize çok çektirdiniz. Kraliçe karınca tüm solucanların ölmesini emretti. Geçin bakalım içeriye. Ay, burası da neresi be? Biz kraliçe karıncaya hiçbir şey yapmadık ki. Siz ona çok şey yaptınız. O babanız olacak adam. Kraliçe karıncayı kandırdı. Sizin de ondan farkınız yok. Geç şuraya. Burada uslu uslu kalın şimdi.
Ana bizi burada bırakamazsın. Dur gitme.
Kapatın çenenizi, kapatın. Ne çok vır vır ettiniz be. Kraliçe karınca kesinlikle benim rütbemi arttıracaktır. <laughs> Kraliçe karınca hanımım, neredesiniz? Asker karıncalar, kraliçem nerede?
Kraliçeyle görüşemeyeceksin asker karınca. O seni bu bölükten yasakladı.
Siz ne saçmalıyorsunuz? Ben iki tane kocaman solucan yakaladım bir kere. Kraliçe karınca ee, aşağıda mı?
Gidemezsin dedik sana, dur olduğun yerde.
Ee, kraliçem, kraliçem.
Bu ses atom karıncanın sesi. Yaklaş Benim belalı çocuğum ne oldu gene?
Kraliçem, istediğinizi yaptım. O iki solucanı yakaladım. Babalarını canlı canlı mezara gömdüler, biliyor musunuz?
Ne dedin sen? Yani solucan babadan kurtulduk mu sonsuza dek?
Evet kraliçem, o bize artık karışamayacak durumda. Artık dünyayı karıncalar yönetebilir. Solucanların sonunu getirebiliriz.
Tüm karıncalar beni dinleyin. Solucan baba olmadan solucanlar artık savunmasızdır. Onları yok edebiliriz. Şimdi onların yuvasına saldırın.
Emredersin kraliçem, bir tane bile solucan bırakmayacağız.
Karıncalar, hepsini öldürün.
Bunlar nereden çıktı? Bunları öldürmemiş miydik zaten?
Bu karıncalardan nefret ediyorum.
Tüm solucanlar beni dinleyin. Etrafta bir karınca bile bırakmayacaksınız. Zaten kardeşlerimizi kaçırdılar.
Komutanımız doğru söylüyor. Kardeşlerimizi nereye kaçırdınız lan karıncalar?
Onları bir daha bulamayacaksınız. Siz de onlar gibi öleceksiniz. Hadi karıncalar devam edin.
Uzaklaşın. O karıncaları tek seferde bitireceğim. Aa!
Aa!
Kardeşlerimizin yerlerini öğrenemedik o karıncalardan. Şimdi ne yapacağız? Sakinliğini koru solucan. Düşünüyorum.
Düşünmeye vaktimiz kalmadı. Gidiyorum ben.
Olduğun yerde kal. Sen de mi ölmek istiyorsun? Onlar birer solucan. Kaçmanın yolunu bulacaktır.
Buradan hiçbir zaman çıkamayacak mıyız baba?
Çıkacağız oğlum, çıkacağız. Ana birazcık düşünmeme izin ver. Dur bir saniye. Biz artık solucan olduğumuza göre
Kızım çıkabiliriz.
Aa, doğru ya. Bunu neden düşünemedik? Oğlum bir sakin ol la, yukarıya doğru kazacaksın. Heh, beni takip et. Ee, aa! Sonunda artık özgürüz.
Yürü solucanlar bizi merak etmişler.
Bir tane bile solucan kalmamış. Ne oldu burada? Armor'un titan hoparlör kafa.
Gelmişsiniz. Biz de sizin için endişelenmeye başlamıştık. Saldırıya uğradık. Karıncalar birçok solucanı öldürdü.
Eh, elimizden geleni yaptık ama çoğunu kurtaramadık.
Siz de
Diyorsunuz? Ah, komutanımız nerede?
Kardeşlerim gelmişsiniz.
Komutanım neden sayımız bu kadar azaldı? Lütfen o karıncalardan bilgi edindiğinizi söyleyin.
Karıncaları sadece yerin altından biliyoruz kardeşim. Başka da bir bilgimiz yok.
Başka nereden gelecekti?
Komutanım sizden rica ediyorum beni silahlandırın. O kraliçe karıncayı bulacağım.
Bize ve babamıza yaptıklarını soracağım ona.
Sandıkta hepsi ama bu çok tehlikeli bir görev olacak.
Hiç umurumda değil. Bu görevi başaracağım. Sonucu ne olursa olsun yapmak zorundayız.
Biz gidiyoruz. O kraliçe karıncayı bulduğumuz zaman size yollarız konumu.
Siz de gelirsiniz artık yardım etmeye. Au, dikkatli olun. Küçük zombi, sence nereden gelmiş olabilir ki o karıncalar?
Ne bileyim baba, her yerden gelebilirler.
Gel şu dağın eteğinden aramaya başlayalım. Hey Allah'ım, bakmadığımız yer kalmadı. Neredesiniz lan karıncalar? Korkak tavuk gibi aynı saklanıyorlar. <laughs> O da ne la?
Una böyle bir büyük duvar daha önce hiç görmemiştim.
Ben de öyle. Hadi şurayı kazalım. Ee...
Ne oluyor la? Ana! Solucanlar yerimizi deşifre etti.
Sizin yüzünüzden doğru bir nefes alamaz olduk. Karıncalar sizi. Nerede de kraliçeniz?
Kraliçemizle mi görüşmek istiyorsunuz ha? Asla onu rahatsız bile edemeyeceksiniz. Eee? Oo, seni çukurun dibine bir götüreyim de gör karınca Allah. Küçük zombi bana ateş ediyor la.
Pardon baba.
Ee, çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Şu kumları da üstlerine yıkayayım da çıkamasınlar.
Hayır.
<laughs> Orada kaldılar işte ezik gibi. Ee, daha burada varmış.
Solucan patlaması.
Aa, kraliçem.
Küçük zombi beni takip et. Sanırım bu açıklıktan girebiliriz. Ee, aa.
Hiçbir yere gidemezsiniz. Kalın olduğunuz yerde. Aa!
Sen gel.
Daha yukarıda da var la. Al şu kumları üstüne yığılsın bakalım. Şey de geber.
Kraliçe karıncanın yerini asla bulamayacaksın. Ee!
O ne lan öyle?
Una burada üç tane yer var baba.
Tüm solucanlar ölmeli.
Ne taraftan gideceğiz?
Aa, şuradan bir gidelim bakalım ne var.
Ne? Burada sadece lazer var. Burası sanırım bir tuzak olmalı. Şurada ne var la?
Ana, eğlence parkına benziyor.
Ne eğlence parkı be? He? Orada bir karınca var. Lütfen çıkarın beni.
Sen bizim düşmanımızsın.
Hayır, size istediğiniz bilgiyi verebilirim. Düşman değilim ben. O zaman konuş şimdi. Kraliçe karınca nerede? Hemen buranın ilerisinde aşağıda saklanıyor. Sağ ol karınca. Hey bekleyin, beni burada mı bırakacaksınız?
Bir düşman asla affedilmez karınca. Bunu öğren de gel.
Olamaz. Karıncanın bahsettiği yer burası olmalı. Ana işte.
Kraliçe karınca çekil, kapıyı açacağım. Aa!
O ses ne? Hayır! Karıncalarım! Bunlar o solucanlar!
Ha şunu bileydin.
Konum yollasana baba.
Doğru ya. İttifakımızın gelmesi lazım, yoksa onu tek başımıza yenemeyiz. Kraliçe karınca, solucan babaya her ne yaptıysan söyle şimdi, onu geri nasıl düzelteceğiz?
Asla düzeltemeyeceksiniz. <laughs> Artık onun bir beyni yok. Çünkü beynini ben yedim.
Hemen yediğim beyni çabuk ver.
Babama beynini ver la.
Vermezsen seni öldürürüz.
Sizden korkmuyorum.
Nükleerimin tadına bak.
Aa!
Çocuklarımı yalnız başına bırakamam kraliçe karıncayla. Baba, senin mezara geçmen gerekiyor. Kapatın çenenizi. Ben hala babanızım. Neredesiniz? Çocuklarımın bana ihtiyacı var. Bulacağım hepinizi. İçgüdülerime göre buradalar. Tam da buranın altında.
Bu roket patlaması da ne?
Solucan baba, senin ne işin var burada? Çekilin kenara. Bu kraliçe karıncayla benim aramdaki olan bir mesele. Çekilin diyorum.
Seni öldüreceğim bu sefer solucan baba.
Ben seni öldüreceğim.
Babacığım! Sen yoksa şuurunu yitirmedin mi?
Ne şuurumu yitireceğim be? Siz bana sadece inanmadınız. Canlı canlı bir de beni mezara gömdünüz. Hepimiz sanmıştık ki sen düşünemiyordun. Bizi affedebilecek misin? Hepinize kırgınım. Bunu zaman gösterecek.
Arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı.
Tıkla tıkla sağ sol çıkan videolara tıklayıp izle.
Hoşçakalın.
Bye bye.